En iyisi mutfağa geldik çocuklar.
Evet.
Şuraya boşaltalım. Aha, dişlere bak Umay'cığım.
Anne ben dokunmak istemiyorum.
Niye? Ay, diş. Bak bir tane şöyle dişimiz var. Ay Umay gerçekten takma diş gibi.
O abla dişi yap.
Bir tane vampir dişimiz var. Ay Umay hepsini tak. Bir de bebek dişi mi vardı Umay, öyle mi diyordun? Şuydu galiba.
Evet. Evet o iki tane olan.
İki tane önden iki diş yok.
Anne ben de var fan fan bir burada.
Tak bakayım, takabilecek misin? Nasıl takmayı biliyor musun? Diğer tarafa döndüreceksin. Pembe yeri yukarı gelecek.
Ha pembe yeri.
Hı. Bakayım. Bırak ama ellerini çekmezsen göremeyiz. Ha, gül bakayım. Aha Umay vampir gibi oldun gerçekten. <laughs> Gerçekten vampir gibi oldun.
Aynadan bakacağım.
Bir de şunu dene.
Aa, dur aynadan bakayım.
Tamam sen aynadan bak, ben bir tanesini yiyeceğim. Hmm, çok güzelmiş. Üç tane dişimiz var. Ben de vampiri deneyeceğim. Bir tane de bu. Şu da güzelmiş, şu da güzelmiş. Umay, sen geceleri kurt mu oluyorsun? Vampir mi oluyorsun? Drakula mı oluyorsun? Gerçekten çok korkunçsun. Ama yiyebilirsin artık. Bir de şunu dene.
Bebek.
Tamam, bebek olanı dene.
Dişim.
Tamam, onu yut. Ama bu arada şekerlemelerimiz de güzelmiş. Haribo çılgın dişler.
Anne.
Çocuk ya da büyük ol. Haribo'yla mutlu ol. Yapışmış onlar.
<laughs>
Hadi bakalım. Yuttun mu?
Yutacağım ama
Hadi şimdi onu da.
bebek yuttum.
Pembe olanı yukarı.
Pembe olan.
Yukarı. Evet, pembe tarafı.
Ha, ben şöyle sanıyordum diş.
Öyle değil. <laughs> Pembe olan. Diş etlerimiz pembe ya bizim.
Çünkü evet bak.
Evet. Elini koyma ağzına. Diş etlerimiz pembe. Bakayım. <laughs> Bebek değilsin de böyle. <laughs> Ulan ona da çok komik oldun ya. Gerçekten komik oldun o da. Umay bu dişler çok güzelmiş. Bir daha dene diğerini.
Şimdi Allah.
Evet.
Ha yatak takamadı.
Dene bakayım. Yukarı yukarı. Dudağının altına dene. Dudağının altına. Dudağının altına dene. Bakayım.
Aa.
Aa, onu yapamadın.